Devam. Bir de şey diyeceğim. Yapı Kredi'ye bakacağız. Yapı Kredi'ye bakacağız. Hafta sonuna giriyoruz ya arkadaşlar. Hiç acele etmeyin. Hepsine bakarız. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hepsine bakarız arkadaşlar. Şu şeye bir bakalım mı? Yapı Kredi'ye bir bakalım olmadı ya. Yapı Kredi'ye bakalım. Bankaya. Bankaya bir bakalım. Hemen şöyle ufaktan bir bakayım da. Evet, siz SPK'nın bildirimini okuyun arkadaşlar. Aşağıdaki bildirimi es geçmeyin. Yapı Kredi Bankası'na demişiz ki aşağıda bir ay önce demişiz. Öyle diyor arkadaşımız. Evet doğrudur. Bir ay olmuştur. Çünkü üstüne 200-300 tane hisse bakmışız. 2.15, 2.20'de destekleri var. Buradan alacaksın yatacaksın aşağı demişiz. 2.40, 2.60'a gitmek istiyor demişiz Yapı Kredi Bankası'na. İşte bir ay öncesinde. Bakalım neler olmuş. Ya öyle görünüyormuş o zaman analizde. Bakalım neler olmuş. Ya burada durum belli aslında. Bak kaça gitmiş? Fazla bile yapmış ya. Bak Yapı Kredi'nin yükselişi vardı. Yani fazla bile yapmış. Bizden sonra hemen hareketlenmiş. Görüyor musun? Bizden sonra kaçtan yükselmiş? 2.10'dan yükselmiş işte bak. 2.10, 2.15'i var demişiz. Buradan 2.15'ten 2.10'dan yükselmiş. %50 kazandırmış. %50 neredeyse. %50 kazandırmış. 3.20'ye gitmiş. Aynen. Yani dinleyen para kazanmıştı yani. İzleyen çok güzel para kazanmış olması lazım. Fazlasını da yapmış. Bir ay geçmiş yani 2.60 demişiz. Endeks de yükseldi. Bir aydır endeks yükseliyor zaten. Olabilir. 3 lirası vardır, gidebilir. Şimdi o zaman bundan sonra ne yapmak lazım Yapı Kredi arkadaşlar? Burada hedef görmüş. Direnç yapmış. Düzeltmesini de yapmış. Burada desteğini de yapmış. Bundan sonra dikkatli olmak lazım. Dikkatli olmak lazım. Endeksi takip etmek lazım biraz. Endeksi yani haberleri. Daha doğrusu Yapı Kredi için arkadaşlar genelde ne yapılabilir biliyor musunuz? Yapı Kredi biraz endekse göre değil de endeksteki diğer bankaların takip eden bir banka. Yani Garanti Bankası, Akbank. İşte onların yükselişi olduğu sürece Yapı Kredi de onları takip eder yani. Yapı Kredi öyle bir banka. Bir anda onlarla birlikte gitmese bile onların yükselişi yukarıda kaldığı sürece yükseliş yapar. Ama onlar düşerse Yapı Kredi de bir süre sonra toplu halde düşüşünü yapabilir. Dikkatli olmak lazım ama Yapı Kredi Bankası bana ne göründü biliyor musunuz? Şimdi hedef görmüş ya, aşağıda desteği var. Orası 2.60 olmasın şimdi. Vallahi 2.60 olabilir benim dediğim yer. Bak burada diyor ki desteği var. Burada aşağıda gelebileceği seviyeleri var diyor. Burada bir trend vardı bunun zaten. Trendi vardı. Burada 3 lirayı görmüş işte, varmış zaten, gidebilirmiş. Gitmiş. Aşağıda yalnız şuraya eksik çizmiş olabilir miyiz? Bir saniye.
Evet, bence burada bir arızalı çizim var. Şurası arkadaşlar. Buradaki desteklerini, hatta şurası. Hatta ben bir şey söyleyeyim mi size? Şuradaki en kötü seviyesine göre önlem alınsa fena olmaz. Yani gelebilir yani. Burada destekleri var tepki alımı yapabileceği de kötü seviyesini ben yazayım. Yani iyi seviyeyi kötüye göre önlem alayım ben. Birazcık da zayıflık var ya, bir de düzeltme yapması devam ediyor. Bir kere yapmış ama bir daha yapabilir diyor. Ne yapabilir ona bir bakalım. Aşağıda diyor ki bir %2, bir de totalde %7'ye kadar düzeltme yapabilir diyor. Yani onları diyor. %2 ve %7 2.60'lara falan denk geliyorsa tamam, benim söylediğim direnç seviyesi zaten. Orası güzel destek olmuştur ona. 2.85'te çok güzel destek yapmış ama hani biraz zayıflık var. Bak 2.70 doğrudur. 2.70 2.60. Bence orası 2.60 olabilir. Bir saniye şuradan bir bakalım da. Şurası işte. Burası neyse o. 2.70 2.70 doğrudur. 2.70 ama burada spekülatif kayıp 2.60'a gelmesin. <laughs> Öyle de bir durum olabilir. Bence 2.70-2.60 arası diyelim oraya. Çünkü endeks düştüğü zaman endeksteki düşüşünü de yapar bu. Yani genelde öyle oluyor. Hisseler kötü seviyelerine gelirken endeks de düşüyor. Biz analizde yatay endekse göre bakıyoruz. O sırada endeksteki piyasa düşüşü de desteğini aşağı kaydırıyor. Ama biz yatay endekste baktığımız için onu koymuyoruz. Aslında onu da koysak 3-5 basamak iyi olur. Evet, yani 2.60 desek iyi olur bence. Şimdi ben ne gördüm burada? Güzel desteği var ama spekülatif şuradaki harekete istinaden bence 2.60'lar, 2.70'ler oralara değer versek iyi olur. Çünkü gelebileceği seviyeler buralar. Evet, buralar. Şu anda son durum bu. Bir de bunu bir başka bir yerden teyit edelim mi şuradan? Şuradan da bir teyit edelim. Tamam. Şimdi bunu yukarı çıkartacağız şöyle. En kötü güzel desteği. Evet, yani burası tamam. Şimdi arkadaşlar Yapı Kredi söylediğim gibi %7 görünüyor da bana kalırsa 2.65'ler. 2.65'ler yani 2.60'lar mümkünse oralara kadar 2.70, 2.65 ve 2.60 oralara spekülatif kayabilir. Güzel destekleri oralar. Bence oralara kadar önlem alınır. Şimdi 2.85'i var burada. 2.85'i var. 2.85 güzel bir destek. Evet, tepki alımı için güzel ama gelmiş tepki alımını da yapmış. Biraz zayıflık gördüğüm için bence 2.70, bakın 2.70 ve 2.60 arasında bir seviyeye gelebilmesi söz konusu. Bunun ortası da 2.65 gözüküyor zaten.
Biz yazalım böyle de 2.70 2.60 orada 3-5 basamak oynayabilir. Yukarıda 2.60'ı siliyorum. Orayı buraya aldık. Yukarıda ne görünüyor şimdi arkadaşlar? Yukarıda bir şey yok şu an. Şu anda aşağının önlemini almak lazım. Yukarıda kaç var? 3'ler var. 3.30'lar var. Yani en güzel zaten tepki alımını yapmış. 3 lirayı direnç yapmış. Yani en yakın direnci 3 lira arkadaşlar. En yakın direnci 3 lira. O yüzden aşağıya bakmak lazım. Yapı Kredi bu şekilde. Ne güzel kazandırmış işte. Daha ne olacak yani? 10 liraya gidecek hali yok. Biz şimdi 3 liraya gidiyor. Aman biraz daha gitsin. 4 olsun. 4 liraya gidiyor. 5 olsa ne güzel olur. 5 oluyor 6 olsun. Öyle olmaz ki. Bir seviyesi var. Endekste gidebileceği bir potansiyeli var işte arkadaşlar. Trendini çizdim az önce. Endekste gidebileceği potansiyeli yapmış. Bak bunu nasıl şey yaparız buradan? Teyit ederiz. İleride tabii ki de yükseliş yapabilir. Bak burada gideceği seviyeye gitmiş, fazlasını da yapmış, görüyor musun? Ama hala yükseliş yapabileceği seviyesi var. İşte endekste baktığın düzelmeler var. 135'leri kırdı. O zaman daha fazla yükselişten bahsedebiliriz. Yapı Kredi için de dediğim gibi Garanti ya da Akbank'ı takip ederek, hatta her ikisini takip ederek onlar iyi olduğu sürece iyi olması beklenebilir. Ya da kötü olursa kötü olması beklenebilir. Şimdi Yapı Kredi'nin ben şimdi buradan uzaktan trendini çizdim size ama hani yakından trendini çizmek gerekirse, hani trend aralığını çizmek gerekirse, şimdi Yapı Kredi'nin burada bir trendi var bakın. Yükseliş trendi. Gördünüz mü? Şu. Yükseliş trendi bu. Burada direnç yapmış. Şuradaki dirençleri direnç yapmış. Biraz daha hatta yapabilirmiş, yapmamış ama hala kapasitesi var. Biz ne dedik burada? Bak hala kapasitesi var. Görüyor musun? Gidebileceği yeri var. Yani aşağıda desteklerini önlemini alırsın. Yukarıda bak 3.50'si varmış Yapı Kredi'nin. O şartlarda beklenebilir. Ama şu anda 3.50'den bahsetmek istemiyorum. Çünkü aşağının önlemini unutmayalım arkadaşlar. Aşağının önlemini almak lazım. Yukarıda Yapı Kredi'nin totalde zaten dolar bazında %10'u varmış. Kırması halinde daha fazla olurmuş. Şu anda da arkadaşlar aşağının önlemini alırsın. 3 lirayı 3.20'yi kırarsa 3.20'yi o zaman yeni bir banda girip 3.50'ye kadar yükselebilir. Biraz zaman isteyebilir. Evet. Evet. Şimdi otobüsün yönü şimdilik aşağı. Kısa vadede. Sonra tekrar inşallah yukarı dönecek gibi düzeltme yapıyor diyelim. Geçelim arkadaşlar bu hisseyi de. Bu hisseyi de geçelim. 2.60'lara kadar önlem alıp daha sonra 3 liralar ve akabinde 3.50'ler diyeceğim ama 3 lirada bakarız. Ya da bu düzelsin. Grafik şu anda tam göstermiyor. Bakarız. Endeksin durumuna bakarız. Acelemize gerek yok. Aceleye gerek yok. Biraz zaman geçsin. Endeks bir kendine gelsin. Bir bakalım kıracak mı? 135'i kırarsa ona göre grafikler daha güzel gösterir. Kıramazsa kötü konuşuruz yani. Ben 135'leri kırmadığı sürece endeks hisselerin en kötü seviyelerine önlem alınması şeyindeyim, düşüncesindeyim arkadaşlar. 135'leri kırarsa, üstünde kapanırsa derim ki tamam 135'leri kırdı. Hisselerden pek korkmaya gerek yok.
Derim ki yani yine kötü seviyelerine tabii ki de önlemimi alırım ama en azından biraz daha ılımlı bakarım. Rahat, içim rahat olur. Evet. Çünkü endeks şimdi bir düzeltme yapsa 135'leri zorlar zorlar kıramaz. Tutar gelir 125'e. Ondan sonra bütün hisseler en kötü seviyelerine gelir zaten. Orada da bakılır. Şimdi hocam merhaba, AKSG'ye bir bakar mısınız? Düşeni kırdı demiş. Yani çıkışta mı diyorsun düşeni kırdı derken? Zaten AKSG'ye benim takip listemdeydi ya o hisse. AKSG'ye takip listemdeydi. Evet. Destek seviyelerindeydi. Kötü seviyelerindeydi. Onun çalışması var. Yeni yaptık. Yeni yaptık. Yani ben